Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Gelin, ben oyuna girip hemen geliyorum. Arkadaşlar kayıtta değilmişim. Ee, özür dilerim, siz bazı görüntüleri göremediniz. Ba- hep videolarımda bir hata oluyor, özür dilerim sizden. Bir şu arabayı çıkartabilirsin. Ben bu araba şu arabayı çıkartayım hemen. Şöyle. Ya ee. Tamam. Arkadaşlar ben sizin için hemen para kasıp geliyorum. Arkadaşlar şu anda yarışa girdim. Sizinle bu yarışı yapmak istiyorum. Evet. Hızlıca başladım. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli bir oyun. İsmi Dealership Tycoon. İsteyen oynayabilir. Arkadaşlar bir de e, kanalıma abone olup like atarsanız atarsanız sevinirim. Bir de bütün yorumlara kal kalp atacağım. Ama kötü söz, söz veya küfürlü konuşma olmasın. Yok, yoksa onları e, kalp atmam. Yani kötü söz veya küfürlü sözler istemiyorum. Lütfen böyle şeyler yapmayın. <clears throat> Bu kanal sizin ve benim, yani hiçbirimiz küfür etmemeliyiz. Bir olup birlikte doğduk. Yani bu küfüre hiç gerek yok. Ve yarışımız bitti arkadaşlar. O zaman ben sizin için para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sizin için biraz para para toplayıp geldim. O zaman hemen mekanımıza gidelim.
Kim lan bu araba? <sighs> Evet arkadaşlar, şu anda mekanımızı geliştiriyoruz. Umut kim lan? Şöyle. Bunlar ne? Deriler mi? Vallahi hiç bilmiyorum bunları abi. Penceremizi koyalım. Tamamdır. Merdiven. Ya abicim ikinci katta mı var ya? Biraz zor gibi bu oyun. Tab zemin, duvar, vehicle buna. Arkadaşlar özür dilerim yanlış. Tamam. Korkuluklar. Araba platformu. Ne oluyor? Heh. Buraya. Heh. İlk seviye yapalım. Şöyle koydum arabamızı arkadaşlar. Şöyle duvar dekorasyonları, alet dolabı, araba. Ya abicim gene mi? Korkuluk, son korkulu, merdiven. Hiç bekleyemem. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar biraz para kasıp geldim. Lan sen de. Arkadaşlar özür dilerim. Bunların kusuruna bakmayın. Ya bunlar da kimse ya. Şöyle ben üst katta ne var? Üst kata çıkayım. Şuradan hı. Merdiven alalım. Aşağı inelim. Işıklan alalım. Çatı. Tamam, penceresi. Çatı. Ya buraya da mı? Son Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Herkese iyi günler. İyi günler. Bir video video sonra görüşürüz. Bir de bu video çok kısa olduğu için herkesten çok özür diliyorum.